Soğan kullanıyorum. Kahvaltıda soğan biraz menemendeki tartışma yarattığı gibi alakasız gelebilir sizlere ama o kadar küçük ve ufak doğrayacağım ki iyice de karamelize ettikten sonra soğan olduğunu hissetmeyeceksiniz bile. Ama bütün lezzetini katabilmesi için de soğanın olması gerekiyor. Şimdi tavanın altını yakıyorum. Zeytinyağı ile pişireceğim. Önce soğanı güzelce kavuracağız. Soğan burada pişmeye başlasın. Eğer sandviç yapacaksak sosisi bütün olarak pişirebilirsiniz ama bu bir ortaya yemek şeklinde gelecek ve sosuyla beraber tüketileceği için ben sosisleri küçük küçük doğruyorum. Çok da ince olmamakla birlikte şöyle birer parmak kalınlığında gibi hesaplayabilirsiniz. Soğanın iyice karamelize olması için tuzunu ve bir tane de küp şekeri içine atıyorum. Soğan şeker ve tuzla kavrulunca hem daha hızlı kavruluyor hem de şekeri daha güzel açığa çıkıyor. Soğan olmasa bile bu tarife mutlaka şeker koyun. Bir tane şeker çok yakışıyor. Çünkü içini birazdan hardal da ekleyeceğiz. Ben şimdi sosisleri ekliyorum. Biraz da beraber şöyle sosislerin rengi değişsin. Sosis pişmeye başladı bile. Artık salça ilave edebiliriz. Bir yemek kaşığı dolusu salça katıyorum. Çok hafif acı olmasını istiyorum ama eğer hardalınız acı bir hardalsa koymanıza gerek yok. Değilse bu aşamada pul biber, hardalını ekliyorum. Şimdi suyunu ekleyebiliriz. Çok fazla değil. Tereyağını en son aşamada, yani şimdi ilave ediyorum. Bu da sosu bağlamak dediğimiz şey aslında. Hem kıvam verecek hem de sosislerin sosla buluşmasını, yani birleşmesini sağlayacak. Hem yoğunlaştı. Şimdi burada sos iyice kendini çekene kadar ve sosisler şişene kadar şöyle kısık tarafa alıyorum. Yavaş yavaş pişmesi için bırakıyorum ki o biz orada artık sosis servis edebiliriz.
Bu sos o kadar lezzetli bir sos ki mutlaka sandviç yapmak istediğiniz zaman da bu sosla birlikte bütün halde pişirin. Ne kadar lezzetli olduğunu o zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Ama bol da ekmek yediren soslardan biri. Üzerine çok az ince ince kıyılmış maydanoz ilave edeceğim.